Kuş da ezmeyelim burada. Ya sabah alacaktım yakıtı. Şimdi peder çağırdı. Mecburiyetten hızlı gideceğim. Bugün de şöyle nereden gidelim? Şöyle sağdan gidelim. Araba yok değil mi? Ay, arabayı nereye koymuşsun Allah peygamber aşkına ya. Şöyle gidelim bir Opet'e. Abi yol ver. Buraya bir tane şey var. Oy oy oy. Burada bir tane kasis gibi bir şey var. Burada hepsi hızlı geçiyoruz. Arabanın altına vuruyoruz. Şu dayı da yol versin. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim. Ben daha petrole gideceğim. Bakalım yakıt kaç bir olmuş arkadaşlar ya. En son gittiğimizde kaçtı bakarım videoda da. İnşallah şimdi güzel bir indirim vardır. Hadi taksici abi, hadi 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 sola döneceksin. Hadi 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 hadi. Mazot kapağı sağdaydı değil mi? Bir dakika yol ver. Acaba ne kadar tutacak arkadaşlar deponun fiyatı? Şu an elli kilometre yakıt var. Onunla beraber hesaplayın. Tahmini ne kadar tutabilir sizce? Burada videoyu durdurup altı yorum yapabilirsiniz. Dur bir Audi ya.
Oy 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 ya ben direkt sağa atlamam lazım. Hadi hadi Y T T, hadi Y T T, hadi Y T T. Devam et, devam et, devam et. Hiç memurlar yok değil mi burada? Başımızı belaya sokmasınlar. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada durduracağım. Bakalım kaç para tutacak. En son videosunu size atarım. bin T L tuttu, yüz elli iki lira da K D V tuttu. Ya bence mazotta gerileme var. Bilmiyorum artık. Bana öyle geldi. bir iki yüze falan ben fulliyordum. Şimdi bin liraya fulluyorum. elli kilometrede yakıt verdi ayrıyetten. Bence gayet şu anlık iyi yani. Bilmiyorum artık bize mi normal geliyor artık.